Gökyüzünü delen sirenler, tarihin akışını değiştiren bir sabaha uyandırdı insanlığı. İkinci Dünya Savaşı'nda Amerika Birleşik Devletleri ile Japonya arasındaki çatışma, Pasifik Okyanusu'nu ölüm ve umutsuzlukla doldurdu. Savaşın iki ana bloğu vardı: mihver devletleri, yani Almanya, Japonya ve İtalya, dünyayı kendi çıkarları için şekillendirmek isterken, müttefikler, yani Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık, Sovyetler Birliği, Çin ve Fransa, özgürlük ve direniş için bir araya geldi. Pasifik cephesinde Filipinler, Avustralya, Yeni Zelanda ve Hollanda'da müttefiklerin yanında savaştı. Savaş boyunca Japonya'nın işgal ettiği topraklarda sivil halka karşı uygulanan kitlesel infazlar, zorla çalıştırmalar ve insanlık dışı deneyler korkunç boyutlara ulaştı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Hiroşima ve Nagasaki'ye attığı atom bombalarıyla on binlerce insan bir anda yok oldu, yüz binlercesi nesiller boyu sürecek acılar yaşadı. Daha az bilinen ancak ürpertici bir gerçek, Japonya'nın savaş sırasında biyolojik silahlar geliştirip Çin'de kullanmış olmasıdır. Amerika Birleşik Devletleri ise Japon şifrelerini çözerek savaşın gidişatını değiştirmiştir. Savaşın sonunda Japonya teslim oldu, Amerika Birleşik Devletleri ülkeye demokrasi getiren reformlar uyguladı. Bu çatışma, nükleer silahların yıkıcı etkisini ve savaşın insanlığa verdiği zararı tüm dünyaya gösterdi.